Bugün iki oyuncu arasında bir teke tek maç var. Şimdi hava atışı yapıyoruz. Tamam. Oo, bir sıfır. Emre ver. Emir, Emre ver.
Benden başlıyor.
Hayır hayır. Atandan başlıyor ya. Oo.
Abi.
iki iki sıfır.
He.
Adam iki sıfır yeniyor be.
üç sıfır. Ya Emir'e vereceğim. Ömer'den başlasın hadi. Yoksa gidiyor, sen yeniyorsun.
Başla.
üç sıfır. üç sıfır. Aa, Ömer, Ömer aldı. Ömer aldı topu.
Oha ama faul var.
Yok faul falan. Girdi mi? Yok girmedi. Emir, Emir, Emir.
Step yok abi. Step var.
Yok.
Yok. Steps yok.
Çıktı.
Çık duracak. Çıktı. Ömer başla, çıktı ya.
Başladım oğlum.
Tamam başla.
Yandık.
Emir. Of. Çok iyi gitti ya. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Kanka sen bizi çek.
Çekiyorum. Hoppa. Şurada bir fake. Oğlum çok iyiydi ya. Hadi hadi hadi. Hayır girmedi.
Şu bilekliğimi çıkartayım ben.
Tamam çıkar.
Dışarı attı zaten.
Ömer. Ömer bir dur. Ömer. Dur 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 dur. Şu kameraya, şu kameraya bir tut. Tut tut tut. Tamam şimdi dinlenme şeyi. Ver.
At. At at.
Emre abi sektirme.
Nasıl sektiriyorum ama?
İyi. Ömer başladı Ömer. Ömer. Oo, bacak arası. Bacak arası. Ömer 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 can.
Kalın kalın kalın.
Aa, turnike yapacaktı olamadı. Bacak arası Emir. Emir.
Oo, bacak arasından geçirmeye çalıştı. Ömer.
Ama elime vurdu.
Oo.
Ha.
Elime vurdu faul ama.
Topa geldi.
Faul ama.
Yok faul falan. Tamam faul olsun, eline vurdu.
Sen kaldırma. E, eline vurdum, elime vurdum.
Ya yürü git anasını satayım. Tamam Ömer.
Elime vurdum, faul olmuyor mu söyle.
Yazdım bunu. Ya.
Ya olmuyor da at hadi sen.
İyi tamam mesela. Ah.
Emir atı.
Ya abi sen niye geçiyorsun ki önüme?
<laughs> Ömer'e ver. Emir oradan atarsan vallahi yuh derim. Basket.
Faul, faul. İyi misin? İyi misin? Bilerek yapmam. Video dur.
Dur tamam. Arkada, arkadaşlar bir faul oldu. Ee, şu anda Emir faulünü çekecek. Odaklanıyor. Hayır girmedi. Arkadaşlar sence maç kaç kaç bitti yorumlara yazın.
Ama sen de bana aynısını şu şekilde yaptın.
Var.
Hı?
Ah.
Ben senin yerine atayım.
Yok ben.
Tamam al faul. Bir. Bir, iki, üç deyince atıyorsun.
Ah.
Bir, iki, üç. Ah, girmedi. Girmedi. Girdi.
Üç üç. Çevirdim arkadaşlar.
Üç, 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 üç devam ediyor. Emir. Evet. Dört, üç.
Buradan başlıyor. Başlayalım.
Oğlum ben yenildiydim de attı yerine.
Ha.
Bu arada ah.
Böyle bir atış yok.
Yok evet yok.
Biliyorum. Bilerek denedim zaten.
<laughs> Girerse de sayılmazdı ki zaten.
Niye?
He? Karpuzlama.
Ben Ömer'e şuradan üç tane attım. Gidelim gidelim.
Oo beş dakika olmuş bile maç yapalı.
Ha.
Var ya ben bu anı hiç unutmam.
Niye?
Maç yapıyorsunuz ikiniz. Kim kazanırsa. Şu anda kaç kaçtı?
Dört.
Dört üç.
dört üç tamam. Takip edeceğim bundan sonra.
Oha!
Ne oğlum?
Elime.
Tamam ben elime vurdum falan çekmedim orada. İyi tamam tamam çek çek.
Çek çek.
Çek oradan ben hepsini yok.
Oğlum basketbolda böyle bir şey yok. Neyse sayılır.
Ha elime şöyle yap.
beş üç, beş üç, beş üç.
Ben de ben orada falan.
Tamam çek.
beş üç. Ömer, Ömer. Hı. Ömer birazcık çalım at.
Ha step yok mu?
Yok. Hakem görmediyse steps yok. Emre abi sektirme, o basketbol topu patladı.
Ben de herif halimi çekeceğim ver.
Ne?
Çek hadi tamam. Herif halimi çekeceğim. Ya oğlum ne yaptın lan?
Oha!
Ya bu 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 faul değil. Maça devam edin. Sadece Emir'den başlasın.
Adam bir şey mi yapmadım?
Benim sence yaşımı merak ediyor musun?
Ama kameram.
<laughs>
Kanka step yok mu artık?
Ya.
Yok. Hakem görmediyse steps yok.
Elinden tutuyor sana çekiyor.
Hayır tutmadım. Oğlum bütün hepsi Fenerbahçe mi? Aha. Altı üç.
beş üç altı mı? Evet tamam.
Ya ama. Ama.
Hata bozdum.
Uf. altı dört.
Ömer ben onu yapmasam şey yapmazdım.
altı dört. O boy üstü.
Çıkmadı mı?
Yok. Çıkma olmasın ya. Sağ çok küçük.
Ha?
Emir yoruldun mu? He?
O bir şeyimle vurdu.
Yoruldunuz mu?
Ben yorulmadım.
He? Yorulduysanız videoyu durdurup şey yapabilirim.
Yok ben yorulmadım.
Kanka sen kamerayı nasıl çekiyorsun? Şuraları çekiyorsun ha.
Ne?
Sen şuraları çekiyorsun.
Yo, siz çekiyorum bal gibi. Bak yorumlarda yazsınlar. Ben oralar ya da izleriz.
Tamam.
Oraları mı çekiyor?
Sen böyle yapmasaydın.
Ya çıkma olmasın ya.
Ne bu üstü var mı?
Var.
Ha o kameraman.
<laughs> Oğlum Emre ver ya benim yüzümden. Emre ver. Ver Emre. La Emre çıktı em çıktı Emre ver. Oğlum <laughs> Emre ver.
Adam götürüyor ya. Bu el yok mu?
Yok. <laughs> Bana bile çalmattı ya.
Giden gider kanka. Oh.
Yoruldunuz mu?
Ya.
Ha?
Yok yok yok.
Emir yoruldun mu? Ha? Emir yoruldun mu? Yok Steph yok. Yoruldun mu? Emir.
Yok. Oha pas at. Kanka. Bu isteyeceğim var.
Ya var aynen ya. Em elinde elinde tutup bir daha sektiremezsin.
Lan adam ne yaptın? Sektirmem ki adam ben yukarısı.
Kanka şuydu bak. Ana.
Öyle şey yapamayacağım.
Ha yaptım mı yapmadım mı?
İyi tamam çek.
Bak bak izleyelim.
Hmm, bakarız. Tamam.
İyi tamam. Çek lan.
Tam devam et.
Yapmamış.
Tam video izleyeceğiz.
Tamam yapmamış. İzleyeceğiz.
Tamam.
Sonra hırsını alırsın ama tamam.
Ama sen yani orayı çekmediyse.
Oğlum çekmedim. Vallahi çekmedim. Ben sadece top nerede orayı çekiyorum. Bu arada bu em, <laughs> bu arada bu video YouTube'a gidecek.
Ya ben
Haberiniz var mı?
YouTube'a bitti.
Evet. O yüzden birazcık şey oyna.
Gözümden bir şey yapmıyor.
Tamam, kırılır mırılır.
Başla.
Başladı. <laughs>
Oha!
La omuzla.
Tamam.
Aman. Oha ama.
Onu. Sen diyorsun ya ama.
La ben o kadar istedim.
Şuram acıdı lan şuram. Çıkmayak dedi adam.
Oğlum oha. Adam elimi tuttu ya.
<laughs>
Yerimi
Tamam, belki de seviyor seni, o yüzden tut elini.
Tamam. Çık.
Tamam.
Çık lan oğlum öyle mi?
Tamam fare.
Burada durabilir fualde. Oo. Bir, iki, üç, at. Gel, girmedi.
Tamam bana bekliyorum. Sana bak. Bak hadi yendi.
Yendi mi?
Benim suyu yukarıda kaldı daha.
Bitti.